Bu sefer aldım. Kaç metre? yetmiş iki metre aldım. Gördüm balığı. Bir şey yakaladım ama sırtıyla rapala çektim. Bir şey geliyor.
Körfezdeki gibi istavrit gibi sürüler var. Bu suda da yok.
Bir şey yakaladım ama tripod yok el, elimde. Sırtıyla rapala rapala çektim. Bir şey geliyor. Akya büyük ihtimalle. Çekim kötü olacak, çekim. Şuraya sıkıştırayım. Bayağı da iyi geliyor. Çuval gibi geliyor. Kapatayım şunu. Vay be. Hiç kalama falan almıyor. Çuval gibi geliyor. Balık mı acaba? Çok sığdaydım aldığımda. Hala şu an on dört buçuk metre. Çuval mı takıldı? Ne oldu? Ah, balık geliyor. Balık gördüm. Gördüm gördüm balığı. Aa, balon. Vay anasını, çuval gibi. Tüh. Balon yakalamışız ya. Vay anasını. Vay be. Bayağı da heyecan yaptı ya. Tüh. Akya palazı var dediler. Bu sefer aldım, bu sefer aldım. Kaç metre? yetmiş iki metre aldım. Kaçma be oğlum, hadi be, kaçma be. Kaçma sakın. Kaçma sakın, bakayım ne geliyor. Yine balon mu geliyor? Of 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 of, kafa vuruyor. Kafa vuruyor. Balonlar çuval gibi geliyor. Balonlar çuval gibi geliyor. Bu güzel. Oo. Bir de çekim yapmaya uğraşıyorum. Şöyle dursun ya, balığı alalım. Hay be.
Balon değildir inşallah. İnşallah balon değildir. Of. Bu rüzgarda. Bu rüzgarda böyle oluyor vallahi, sürekli nereden geliyor balık? Çok uğraştım. Git kıyıya gel, rüzgar getiriyor. Kıyıya in gel. Bir iki kafa attı ama şimdi biraz çuval gibi geliyor. Ama bilmiyorum, kıyıda bir tane balon aldık. O morali bozdu. Ama bu balon değil. Güzel güzel çekiyor ya. Zor geliyor yani. Bir iki kafa darbesi at, yaptı. Çok da suyun üstüne çıktı şu an. Suyun üstüne çıkıp lüfer gibi zıplama yapmaz herhalde bunlar. Motor duruk vaziyette ama çok rüzgar beni çok açığa götürüyor, hızlı götürüyor. Hadi be, güzel geliyor ama, güzel geliyor, güzel. Hala gelmedi yetmiş metreden. Çok çukurlar var burada. Vay be, keyifli geliyor. İnşallah kaçırmadan alırım. Hala gelmedi be. Güzel balık galiba ama ha. Şöyle yapalım. Vay. Misine göründü mü? Misine göründü mü? Yok. Geldi ama bayağı önüme geldi. Misine buradan giriyor. Hadi ayna. Gördüm balığı. Gördüm balığı. Burada gözüküyor. Laos. Laos, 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 Laos. Hop. Aldık be. yetmiş metreden gelince ağzı şişti. Oo, bir tane daha be. Bir tane daha, bu da o boylarda. <laughs> İşte bu be, işte bu be. İki iğne birden girmiş. Of. Çok iyi be.
Öbür balığı da bununla almıştım. İkinci balık, ikinci. İkinci lahoz. Vay. Vay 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 vay. İşte bu be. Zümrüt gözlü, zümrüt. Gözlerine bakın. Bildiğiniz zümrüt gibi. Çok iyi. Bir de yakın çekim. Vay be, lahoz uzmanı olduk ya. Yine bu rüzgarda acayip sürüklüyor beni. Çok uğraştım ama bunun için. İleri gidiyorum, atıyorum, indiriyorum. Kısmet artık indirdiğim yerde varsa çıkarken, yukarı çıkarken aldı. Buraları çözdük. Dibi balık bulucuyla taradım, harita oluşturuyorum. Vay. İşte bu. İşte bu. <laughs> İki iğne de girmiş. Bir tane de balon var. Bunu salıyorum, ölmüş artık. Onun için normalde öldürün bunları. Doğaya geri bırakmayın diyorlar. Bugün pazartesi, ikinci kere anca balığa çıkabiliyorum. Yine bile çok rüzgarlı ama beş gündür feciydi buralar. Her yer öyleymiş. Aşırı rüzgar. E, bottan zaten jigle avlanmak mümkün olmuyor o zaman. E, şey yaptım. E, bugün hafif böyle arada bir düşüyor gibi gözüküyor hava. Arada aynen öyle oluyor. Arada böyle bir iki dakika düşüyor. O zaman indiriyorum jiki. Aldın <laughs> aldın, alamadın zaten uzuyor gidiyor. O şekilde avı yaptım. Çok yorucu oldu. Git gel git gel git gel. Mikrofonları bile takmayı, medya motu takmayı unuttum. Yani farıl farıl rüzgar sesi geliyordur büyük ihtimalle. İdare edeceğiz. Bacaklarımın arasına koydum. GoPro aparatlarını, hiçbir şeyi yanıma almadım. Sadece suda batmayan, e, yüzerken kullanılan bir tutamak var. Onun için balığı çekerken bile bacaklarımın arasına sıkıştırdım. Saçma sapan görüntüler olabilir. Kusura bakmayın, böyle oldu bugün. Ee, daha güzel videolar çekeriz inşallah ileriki günlerde.